Değilim ben tarihin.
Evet. Peki kutlanması uygun mudur? Gerçi kişilerin kendi tercihidir ama.
Kişilerin kendi tercihi de ben 14 Şubat olduğunun bile farkında değildim. Hı hı.
Acımız o kadar büyük maalesef.
Evet, evet.
Oldu efendim. Çok teşekkür ederim. Sen ne düşünüyorsun yaşadığımız deprem hakkında?
Çok can kaybı oldu. O yüzden biraz üzgünüm.
Üzgünsün. Peki deprem anında ne yapmamız gerektiği konusunda bildiğimiz?
Bildiğimiz bacaklarımızı iyice karnımıza çekip şöyle yapmalıyız.
Evet. Peki deprem çantamız hazır mı?
Evet, evimizde.
Sen ne dersin?
Valla ben bir şey demeyeceğim. Aklıma hiç gelmedi.
Oldu. Teşekkür ederim.
Yani söylenecek çok şey ve bir o kadar da hiçbir şey yok. Çünkü çok acımız büyük. Yapılabilenler çok sınırlı bu manada. Söyleyebilecek bu anlamda çok şey yok.
Siz ne dersiniz efendim?
Aynen katılıyorum ben de. Yani özel bir gün olarak da kabul etmiyorum. Böyle bir acının üstüne kesinlikle kabul etmiyorum. Yatağa girmeye bile utanan insanlarız.
Çok teşekkür ederim efendim. İyi günler.
Sevgi her zaman lazım dünyada. Herkes için sevgi çok önemli bir şey. Sevgi günü çok güzel bir şey ama yaşanan acılardan dolayı maalesef içimiz yanıyor.
Buruk içimiz.
Yapacak, söyleyecek hiçbir şey yok yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kendi ailesiyle, kendi eşiyle kutlayabilir.
Egenet TV YouTube üzerinden.
Yani toplu bir şekilde kutlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
En azından gösteriş yapmaya gerek yok yani. Kendi içinde yaşanabilir. Ufak bir mesajla bile yeterli.
Eşini, sevgilisini kaybeden bir sürü insan var.
Böyle gösteriş yapıp sürekli sosyal medyada paylaşılmaya gerek yok. Saygı duyulmalı yani.
Çok teşekkür ediyorum. Egenet TV.
Karşıyım. Yani çünkü sonuçta milli yas ilan edildi. Ben de görüyorum sosyal medyada sürekli paylaşanları. Bence doğru değil. Ama kutlanması herkesin kendi özel hayatı.
Allah herkese karakterli bir erkek nasip etsin. Amin.
Ya bizim yok, kutlamıyoruz da ama bunun var da yani.
Olsun.
<laughs> Bunun var da.
Ya aslında özel hayatları kutlayabilirler ama ben gösteriş yapılmasına karşıyım sadece. Böyle bir günde sonuçta insanlar orada çok zorluk çekiyorlar. Yani bu şekilde.
Oldu. Teşekkür ediyorum. 14 Şubat güzel de bir de büyük deprem yaşadık. Bugüne denk geldi.
Vallahi bugüne denk geldi bu deprem. 14 Şubat tamam sevgiye dönüşsün. Bütün 14 Şubatlı aşıklar, sevenler, depremcilere, ev sahiplerine duyuruda bulunuyorum. Örnek birkaç kişi olsun desin ki gelin depremzedeler, evimiz size, eviniz olana kadar müsait. Allah rızası için veriyorum evleri size. Oturun hepiniz desin.
En güzeli bu. Lütfen ev sahipleri kendinize gelin. Bakın evler gidiyor, ev sahipleri de ölüyor yani ölünmez diye bir şey yok. Biraz vicdan, el vicdan yapalım. Ne olursunuz görüntü olarak görüntünüzü artık masumiyetinizi kollayın. Yoksa sizi düşman biliyorlar. Ona göre ben size söyleyeyim. Evlerinizi verin. Depremzedeler otursun. İnsanlar da sizi merhamete gelmiş bunlar desinler. Dize gelmiş. Ve zam yapmayın ya. Ne zamı yapıyorsunuz? Bu acınacak, ağlanacak halimiz var. Bugünlerde zam mı yapılır? Hiçbir şeye yapılmaz zam. Lütfen kendinize gelin. Ne zam yapın ne zam. Bütün depremzedelere, bize değil yani, bize de verin de zam yapmayın. Aynı eski fiyata dönelim. Bu ne böyle tavan yaptı? Verin depremzedeler rahat etsin, Allah razı olsun desin. Ben bütün ev sahipleri de dua edeceğim. İşleri güçleri rast gelsin. Allah o yıkılanlara da 20'şer tane ev versin.
Tam uykunun en tatlı halinde saat 4:17'de yani önce eşim uyandı, kaldırdığında ben zaten şoka girmişim. Yani evden çıkmakta da zorlandım. Yani 4:17'de başladı bu. Tam 90 saniye sürdü. 90 saniye boyunca yani biz dedik artık hani biz öleceğiz dedik. Yıkılıyor evler dedik. Yani onun için bilmiyorum, şu anda çok psikolojimiz bozuk ya. Yani çocuklarımız var, onlardan korkuyorlar. Anne diyor salıncak durdu korkma ağlama diyor bana. Mesela küçücük çocuk bile onu nasıl etkilenmiş?
Çocukların psikolojileri daha çok tabii etkileniyor.
Salıncak durdu diyorlar bize. Evlerde de duramıyoruz.
Oldu efendim. Çok geçmiş olsun.
Onun için kendimizi sokaklara...
Kaybımız var mı?
Var tabii, akrabalarımızdan var, arkadaşlarımız var, çalışan arkadaşlarımızdan var. Yani şu an her yerde mesela sallanacak gibi hissediyoruz. Psikolojik iyi değiliz.
Burada hayırsever abimiz evini açtı bize.
Evet. 4 aile birlikte kalıyoruz.
Dört aile birlikte kalıyoruz.
Öyle yani.
Hasan Bey ve arkadaşlarına çok teşekkür ederiz. Gerçekten tam insan evlatlarmış.
Dostlar zor günde muhakkak belli olur. Sağ olsunlar.
Aslında.
Egeser Asansör firmasının sahibi sağ olsun yardımcı oldu.
Egeser asansör.
Biz 4 aileyiz. Onların bize sunduğu imkanlardan faydalanıyoruz. Sağ olsun her şeyimizi de tamamladılar yani. Çünkü hasarlı binalarda zaten oturulamıyor.
Allah razı olsun genlerde.
Hasarsız binalarda kalanlar da şimdi orada fırsatçılar var. Yani kremalı bisküvi şu anda 40 liradan satılıyor yani. Çok zor. Zaten doğalgaz yok, su yok şehirde. Şehir şu an viran halde yani.
Yaşanacak durum yok.
Bir de biz Gaziantep'te yaşıyoruz.
Gaziantep.
Tamamımız Gaziantep'te ikamet ediyoruz.
Merkeze mi?
Merkezde ikamet ediyoruz.
İlçeye mi?
Şöyle durumlar var. Buradan tırlar gönderiliyor ama içinde çoğu işe yaramayan ikinci el kıyafetler kullanılmış veya daha Absürt şeyler, şortlar, askılar. Orada soğuk var şu an. Kar var, eksinin altında havalar.
Kışlık giysiye ihtiyaç var.
Kesinlikle öyle. Isıtıcıya, çadırlara ihtiyaç var. Gıdaya ihtiyaç var. Yani buradan imkanı olan yardım etmek isteyenlere söyleyeceklerimiz bu kadar.
Oldu efendim. Tekrar geçmiş olsun. Ülkemizde yaşadığımız büyük bir deprem. İkisinin üst üste gelmesi hakkında düşüncelerin nelerdir?
Yani bu kadar olaydan sonra bu kadar yastayız. Şu anda 14 Şubat'ı kutlamamız çok saçma. Kaç bin insan öldü o kadar yerlerde. Benim arkadaşlarım da vardı Maraş'ta, Gaziantep'te falan. Yani onlar da zor durumda. Hani arkadaşlarımın aileleri falan yine bir kurtuldular ama yani kurtulsalar bile bu sefer soğuktan ölüyorlar. Yardımlar gidiyor ama fakat bu sefer yağmacılar kesiyor yollarını. Hani bir şekilde yardımlar ulaşmıyor istedikleri yerlere. Orada hani para yardımları yapılıyor tamam ama örnek vereyim, bu sefer çıkarcılar oluyor. Ekmek 14 liradan satılıyor orada. Sonrasında yağmacılar var. Hani eşyaları çalıyorlar. Hiçbir yerde ulaşmıyor. Birkaç tane dolandırıcılar da çıkmış internet sitelerinde. Yatırdığımız paralar bu sefer yani ulaşmıyor hiçbir şekilde. Yani Haluk Levent sağ olsun bütün yardımları yapıyor. Gerçekten AHBAP Derneği
AFAD da var tabii ki yani. Hepsi bizim derneklerimiz, oraya kim neye yardım götürüyorsa tabii ki onları ayırmamak lazım muhakkak.
o da var. Yani onlardan Allah razı olsun.
Allah hepsinden razı olsun.
Yani benim sadece hani demek istediğim aslında bir de şey var. 1999 yılında da deprem olmuş, büyük bir deprem. O zaman da deprem sigortası diye bir şey oluşturulmuş. Yani o zamanki yatırdığımız vergiler, paralar şu anda neden işlemiyor? Bir de şunu demek istiyorum. Yine bir seçim var. Cumhurbaşkanlığı seçimi var tekrardan. O seçimin maddi durumlarını depremzedelere yatırmaları daha mantıklı olur. Yani seçim paralarını yatırsak daha bir mantıklı olur. Oteller kapılarını açsa hani depremzedelere, şu an hepsi kötü durumda. Zaten çıkışlar da kapatıldı neredeyse, girişler de kapatıldı. Hiçbir şekilde girip çıkamıyor insanlar. Yani dediğim gibi yardımlar da ulaşmıyor hiçbir şekilde. Tırın önünü kesiyorlar. Biz mesela Hatay'a falan yardım ettik. Maraş'a yardım ettik. Ama İskenderun'a tam o ilçesine girmeyen tırların önünü kesiyor yağmacılar. Bu sefer oradaki insanlar aç. Bizim arkadaşımız arıyor mesela beni. <clears throat> Hiçbir şekilde diyor yardım diyor ulaşmıyor bize diyor. Önümüzü kesiyorlar. Biz diyor burada susuz açız diyor. Yani benim bildiğim kadarıyla Suriyeli ve Afganlar oluyor. Yani onları ülkemizden def etsek de daha iyi olabilir. Yani daha çok oteller açılır, evler açılır, daha iyi olur yani bizim için her bir şekilde. Yani benim diyeceklerim bu kadar.
Oldu, teşekkürler.
Hayır.
Hayır.
Peki ülkemizde yaşadığımız büyük bir de deprem var. Böylesi bir günde kutlamanın ne derece doğru
Bence yanlış.
Bence de. Çok doğru değil.
Saygıları yok mu yani oradaki insanlara, acı çeken insanlara?
Çok doğru değil bence. Katılıyorum dediğine.
oldu? Teşekkür ediyorum.
Ha, senin ne durumda?
Onun. Ben yok ya.
Neden?
Boş.
Boş.
Aynen.
Peki böyle bir günde 14 Şubat'ın üzerinde bir de acımız var. Ülkemize büyük bir deprem yaşadık. Bu deprem sizleri nasıl etkiledi?
Evet. Bizi bir açıdan etkilemedi, sadece okul açısından.
Peki herhangi bir üzüntün falan yok mu?
Var var, üzüntü var tabii.
Senin?
Normal.
Yani nasıl etkilendin?
<clears throat> Yani üzüldüm ama yani konuşamıyorum.
Sen konuş.
<laughs> Ben konuşamam.
Tabii ki yayınlanacak.
Nerede?
Egenet TV YouTube üzerinden.
Tamam.
Tamam.
Abone olayım da.
Evet, gençler gelin. Bunun üzerine bir de ülkemize deprem yaşadık. Acımız büyük. Böyle bir günde fikriniz nedir?
Evet, iyiyiz demek adet olmuş. 24 Şubat'ı ben çok umursamıyorum ama arkadaşımın doğum günü.
Evet.
24 Şubat reklam için bence yapılan bir
Bence de. Daha çok şey alalım diye bence yani saçma.
saçma bir bayram. Evet, yani sevgili değil misiniz bunun dışında yani başka günlerde? Ya sevgilim yok, düşünmüyorum da zaten şu anlık lise hayatım boyunca. Belki üniversitelerde bakarım diye düşünüyorum.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.